Halkların Demokratik Partisi grubu adına İstanbul Milletvekili Sayın Dilşat Canbaz Kaya. Buyurun Sayın Kaya.
Ekranları başında bizleri izleyen değerli halkımız, önergemiz üzerine söz almış bulunuyorum ben de. AKP ve MHP ittifakının yarattığı adaletsizlikle birlikte ülkemiz halkları derin bir yoksullukla karşı karşıya. Temel beslenme, hijyen, enerji ve barınma fiyatlarındaki yüksek artışlar bugün milyonlarca insanı açlık sınırı altında yaşamaya mecbur bıraktı. Değerli arkadaşlar, okullarda yıllarca Türkiye'nin kendi kendine yetebilen nadir ülkelerden biri olduğu öğretildi. Gerçekten üzerinde yaşadığımız ülke tarihte her daim bereketli topraklar olarak anıldı. Gerçekten gelinen aşamada ise bu bereketli topraklar adeta kendi kaderine terk edilmiş durumda. 20 yıllık AKP iktidarı boyunca köylüler, çiftçiler her gün daha fazla zarar etti ve yoksullaştı. Aralık 2021 tarihinde resmi verilere göre kayıtlı çiftçi sayısı son 5 yılda %26, son 10 yılda ise %53 azaldı. Haziran ayında son güncel rakamlar açıklanacak ve belki tarihimizin en büyük gıda krizinin başlangıcı olabilecek veriler ortaya çıkacak. Temel gıda ürünlerinde üretici ile raf fiyatları arasındaki fark 200'e ulaştı. Bu korkunç bir tablo. Ne üretici kazanabiliyor, ne emekçiler gıdaya erişebiliyor. Türkiye bir gıda kriziyle karşı karşıya ve AKP-MHP iktidarının bu kriz karşısında gerçekçi hiçbir somut programı dahi yok. Gıda enflasyonundaki artış bir krizin habercisi. İktidar ve ortakları ise halkı yoksulluğa, açlığa mahkum eden politikalarından vazgeçmiyor. Bu kriz karşısında bizim önerimiz ise Türkiye'de ekilemeyen arazilerin ekilmesi teşvik edilmeli, girdilerde dışa bağımlı üretim biçimi terk edilmeli. Tarımda üretici ve tüketicileri koruyan çiftçi borçlarının kamu borcu olarak üstlenilmesi sağlanmalı. Kapsamlı politikaların uygulamasıyla gıda enflasyonu ile mücadele edilmeli. Enflasyon ile mücadele etmenin esas yolu adil bir üretim biçiminin tesis edilmesinden geçer. Tam bu noktada Türkiye ve tüketicileri korumak için üretimi koruma altına almak gerekir. Yüksek fiyatları düşürmek için tarımsal üretim maliyetini düşürmek gerekir. Üretim maliyetini azaltmak için ise emekten ve ekolojiden yana yeni bir tarım felsefesine ihtiyacımız var. Halkımızın sağlıklı, erişilebilir ve ucuz gıdaya ulaşması için araştırma önergemize destek vermenizi istiyoruz. Ekranları başında bizleri izleyen değerli halkımız, bugün burada arkadaşlarımız da konuştu. Dün Türkiye tarihi, hukuk tarihi bugüne değin birçok haksız ve hukuksuzluklara tanık oldu.
Dün Gezi ile ilgili kararı hepimiz biliyoruz, hepimiz oradaydık ve bunu kınadığımızı tekrar ifade edelim. Eşitlikten, adaletten, özgürlükten ve emekten yana olan her bir kişi ve grup ise siyasi iktidarın yönlendirmesinde yargının gazabına uğramaktan kurtulamadı. Biz bu coğrafyanın ötekileri olarak adliyelerdeki hukuksuzlukların yabancısı değiliz. Ancak hiçbir zaman yargı AK Parti dönemindeki gibi de bu derece açık tiyatro, kendi hukukunu dahi tanımayan bir trajediye dönüşmemiştir. Dün Gezi davasında Osman Kavala'ya ağırlaştırılmış müebbet verenler, Mücella Yapıcı, Çiğdem Mater, Hakan Altınay, Can Atalay, Mine Özerden, Yiğit Ali Ekmekçi, Tayfun Kahraman'a da 18'er yıl hapis cezası verdi. Buradan açıkça ifade ediyoruz. Gezi coğrafyamızın gördüğü en kitlesel ve meşru direnişlerinden biridir. Gezi milyonların adalet, eşitlik, özgürlük umudu olmaya devam ediyor, devam edecek. Dün de söylediğimiz gibi, Gezi'de söylediğimiz gibi bu daha başlangıç, mücadeleye devam diyoruz.